Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM 26 Temmuz 2024 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamam gerçek resmi katalogdan ürünlerde ilk sırada Emsan'dan porselen tatlı tabağı dörtlü, fiyat 259 lira. Chefs'ten tavalar gelecek 28 santim ürünler 200 lira. Chefs'ten sahanlar da olacak 20 santim 159 lira. Yine Emsan'dan porselen çizgili kase dörtlü takım 159 lira. Ayaklı cam kek tabağı var Colorina'dan 119 lira. 26 Temmuz'da Philips'ten XX Large Air Fryer geliyor 6000 lira. Keysmart'tan da tost makinesi olacak 1800 watt gücünde 1300 lira. Paşabahçe Ramakin kase var altılı, fiyat 119 lira. Paşabahçe Viva cam kavanozlar gelecek 900 cc olanlar 109 lira. 1500 cc Viva kavanozlar 129 lira. 2500 cc Viva kavanozlar var 139 lira. Farklı renk seçenekleriyle koltuk örtüleri de geliyor 119 lira. Fakir güvencesiyle Range marka vantilatör var 900 lira. Paşabahçe'den kapaklı bistro sürahiler 129 lira. Paşabahçe buket serisinden meşrubat bardak üçlü takım 69 lira. Paşabahçe'den Tokyo kase ikili fiyat 55 lira. Fakirden kendi kendini temizleyen kablosuz dikey süpürge paspas 10.000 lira. Cam kahve fincan seti 6 kişilik 169 lira. Nerd Pasifik'ten de pipetli termoslar gelecek 400 lira. Glass in Love'dan cam kupa 250 cc 17,50. 5 litrelik pedallı çöp kovaları var paslanmaz çelik 179 lira. 4.7 litrelik salata kurutucular var 129 lira. Soğuk sıcak taşıma çantaları 8 litre kapasiteli 27,50. 20 litre kapasiteli soğuk sıcak gıda saklama torbası 55 lira. Çizgi gravürlü kare çerezlik çeşitleri 22,50. Saplı kaymaz kesim panoları var 69 lira. Çizgi gravürlü kare salata kasesi var büyük boy 59 lira. Tek fiyat mutfak ürünleri de olacak, soyacaklar, açacaklar, ne alırsan 17,50. Ve yine çizgi gravürlü kare kase var küçük boy 14,50. Çok amaçlı organizer sepet çeşitleri farklı renkleri de var 59 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kovalı temizlik seti geliyor 129 lira. Büyük boy buz aküleri 950 ml 59,50. Musluklu piknik termos olacak 6 litrelik 279 lira. Slim askı seti de gelecek onlu paket 34,50.
Paslanmaz çelik tuvalet fırçası 79 lira. Keysmart'tan dijital basküller 279 lira. Colorina'dan kayık cam tabak var 32,50. Cam çerezlik kase çeşitleri 29 lira. Kumtel'den de kule tipi vantilatör 1000 lira. Elektrikli bisiklet geliyor, fiyatı 20.000 lira. Skyjet'ten de 110 cc off-road benzinli ATV'ler 50.000 lira. Duvar tipi düzenleyici olacak 55 lira. Valiz organizer set altılı fiyat 79 lira. Kadınlar için spor çantalar var 215 lira. Erkek spor çantaları 169 lira. Erkekler için %100 pamuk şapka çeşitleri 99 lira. Kadınlar için terlik çeşitleri gelecek dantel model 89 lira. Safari şapkalar da geliyor 125 lira. Namaz elbisesi çeşitleri 199 lira. Kadınlara şortlu takımlar var 2 ve 3X large gelecek 199 lira. Kadınlara crop şort takımlarda olacak 159 lira. Penye şal çeşitleri %100 viskon 69 lira. Erkekler için desenli ya da düz deniz şortu çeşitleri 149 lira. Tekli bebek badileri de olacak 3-12 ay aralığı için 59 lira. Gece parlayan basketbol topu 500 lira. Desenli basketbol topu da var 199 lira. Üçlü tenis topu 129 lira. Paw Patrol lisanslı tavan lambası çeşitleri 200 lira. 7 kanat rüzgar gülü gelecek 20 santim 49 lira. 16 santim rüzgar gülü 43 lira. Lale model rüzgar gülü çeşitleri 49 lira. 8 kanatlı baskılı rüzgar gülü 39 lira. Hologramlı rüzgar gülü de gelecek 39 lira. Makaralı mini kablo geliyor 5 metre 399 lira. Çok amaçlı elastik kovalar var 16 litre 99 lira. Deterjan hazneli yıkama tabancaları 159 lira. Araç yıkama süngeri 99 lira. Teleskopik araç yıkama fırçası var 149 lira. Demir testere kolu SGS marka 95 lira. Çatal başlı çekiç 109 lira. İnce sıcak mum silikon tabancası 199 lira. Şerit metre olacak 5 metre 89 lira. Tel fırça çeşitleri 49 lira. Boyacı spatulası da geliyor 49 lira. Hareket sensörlü bagaj lambası var 119 lira. Araç içi toz alma fırçası 79 lira. Araç için yine su çekme aparatı 59 lira. SGS'den pas sökücü spreyler 59 lira. Cam kazıma aparatı 39 lira.
Nitril kaplı örme eldiven var 35 lira. Kurbağacık anahtar 10 inç 249 lira. Lavabo açma sustası 99 lira. Ahşap saplı çekiç var 75 lira. SGS'den kalın sıcak mum silikon tabancaları 279 lira. Lastik tokmak gelecek 109 lira. İnce mum silikon 200 gram 75 lira. 3 metre kapı pencere izolasyon bandı 75 lira. Kalın mum silikon var 200 gram 75 lira. Beşli tornavida seti 129 lira. Plastik boya karıştırıcı 59 lira. Sprey boya çeşitleri de geliyor 59 lira. Ders tamir dolgusu 69 lira. Plastik çekpaslar var 59 lira. Yer fırçası çeşitleri 59 lira. Profesyonel oto fırçaları 79 lira. Soğuk silikon tabancaları 99 lira. Cam menfezleri de geliyor 49 lira. Boyacı seti beşli paket 169 lira. Hızlı yapıştırıcılar 20 gram 29 lira. F50 tüp silikonlar 39 lira. 45'li cırt kelepçe seti 45 lira. Mucize temizleme pastası da var 49 lira. Kapı pencere bandı 59 lira. Hızlı yapıştırıcı ve aktivatörü geliyor 69 lira. Mobilya sabitleme kiti var 69 lira. Profesyonel maket bıçağı 75 lira. Kontrol kalemi ve elektrik bandı ikili set 59 lira. İlk kitaplarım çeşitleri olacak 17,50. Bebek kaşığı var altılı olarak 34,50. Bebeklere çatal kaşık bıçak seti üçlü fiyat 99 lira. İlk kitaplarım var Yapı Kredi Yayınlarından 24,50. Oyuncak bebek çıngırak çeşitleri 29,50. Teleskop hikaye kitapları 29,50. Şekilli stickerlı kitaplar var 34,50. Meyve kesme oyuncağı 89 lira. Tekerlekli kitaplar 39,50. MGS sürtmeli araba 49 lira. Catchball oyunu da geliyor 89 lira. Köpük tabancası çeşitleri 59 lira. Oyun hamuru seti olacak 89 lira. Piccolomondi banyo oyuncakları 99 lira. Yuvarlama kulesi var 89 lira. Batman yarış arabası 99 lira. Karma blok oyuncaklar 99 lira. Oyuncak kamyon ve plaj seti 129 lira. Oyuncak dikenli toplar 129 lira. Eğlenceli top fırlatan oyuncak 129 lira. Işıklı sesli helikopter 139 lira. Çöp kamyonu da geliyor 229 lira.
Oyuncak traktörler 249 lira. Kurmalı yengeç 249 lira. Ahşap takçak oyunu 99 lira. Geometrik şekiller 129 lira. Mini koordinasyon oyunu 129 lira. Cırt cırtlı etkinlik kitabım 219 lira. Peluş uyku arkadaşım 349 lira. Konuşan Defne Bebek 379 lira. Evet arkadaşlar, BİM kataloğunu inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.